Sizin yaşamınızda kendinizi sınırladığınız neler var farkında mısınız? Bilinçaltınıza onu kazıdınız. Siz artık ona inanıyorsunuz ve sizin inandığınız her ne varsa bu sistemde size bunu deneyimletmek ve bunu göstermek zorunda. Ne oluyor? Buna sahip olmam için şöyle olması lazım. Bu olmuyor çünkü onun yüzünden. Bu bir türlü olmuyor çünkü bana o öyle söylediği için. Çünkü lütfen kendi önünden çekil. Hiç kimse sizi hiçbir konuda durduramaz. Cesaret sizin için o cebinizde tutacağınız en güzel hediye aslında. Bir gün çıkarıp açtığınızda bir bakıyorsunuz ki her şeyin mümkün olduğunu, her şeyin sizde başladığını ve sizde bittiğini. Tekrar herkese merhaba. Düşünüyorum bu videoları çekmeden önce ne söylersem katkı olurum. Access'in dediği gibi her zaman soruda kalıyorum ve o enerjiyi izliyorum. Ben birçok şeyin, hatta her şeyin kaynağının biz olduğumuzu, var olanın da olmayanın da bize ait olduğunu artık o kadar iyi biliyorum ki biraz bununla ilgili konuşmak istiyorum aslında. Kiloya dair bir video çekmiştim ve e, orada kilo almak isteyip alamayanlar, kilo vermek isteyip veremeyenler, böyle kilo ile ilgili hayatında sürekli sorun yaşayan bir sürü hanımefendiden mesaj aldım ki buna dair sorularınızın cevaplandığı bir video çekeceğim çok yakında. Çok teşekkür ediyorum her bir yorum için. İyi ki varsınız. Bizlerin bu dünyada farkındalık yolculuğunda olan bu bizler gibi daha çok biz olmasına, olmasına niyet ediyorum. Çünkü buna gerçekten dünyanın, evrenin, yeryüzünün, toprağın, tüm canlıların o kadar ihtiyacı var ki biz birbirimize ışığız. Biz o karanlık odaları aslında aydınlatıyoruz. Önce kendi odalarımız aydınlanıyor belki. Sonra bakıyoruz etrafımız, sonra bakıyoruz bütün dünya aslında aydınlanmış. Ne mutlu ki bana burada sizlerle artık buluşuyorum. İyi ki yıllar sonra yeniden bu YouTube'u daha canlı tutmayı seçmişim. Çok da güzel bir ekiple çalışıyorum buradan. Çok teşekkür ediyorum. Sizin yaşamınızda kendinizi sınırladığınız neler var farkında mısınız? İşte kilo alamıyorsunuz, hep bir yere geliyorsunuz, duruyor, çok zayıfsınız. İşte kilo vermek istiyorsunuz, bir türlü veremiyorsunuz. Ya da e, kazanmak istediğiniz aslında belki sizi daha refahta yaşatacak bir, bir miktar bir para var. Ancak onda İki adım yaklaşıp üç adım geri, iki adım, beş adım derken bir türlü ona doğru ulaşamıyorsunuz. Çünkü burada işte sizin sabit bakış açılarınız var. Çünkü burada kendinizi, kendi kendinizi sınırladığınız aslında çok fazla istikrar noktaları var. Hep geçmişi şu anda olacakmış gibi düşünüyoruz. Hep referans noktamız hep geçmiş oluyor. E geçmişi düşünüp enerjiyi geçmişe doğru akıttığımızda nasıl bir gelecek yaratabiliriz sizce? Tamamıyla o geçmiştekinin kopyasını. Belki mevsim değişecek, belki insanlar değişecek, belki siz değişeceksiniz, belki yaş alacaksınız, evet, ama deneyimlediğiniz şeyler tamamıyla aynı olacak. Siz, ben ancak zayıflarsam işte altmış beş kiloya kadar zayıflayabilirim. Ondan daha fazla hayatımda zayıflayamadım. Benim limitim altmış beş, bu kadar daha çok zayıflayamıyorum dediğinizde ne yapıyorsunuz? Sadece altmış beş kiloya kadar zayıflayabiliyorsunuz. Ondan daha az bir kiloya inmek mümkün değil. Çünkü bilinçaltınıza onu kazıdınız. Siz artık ona inanıyorsunuz ve sizin inandığınız her ne varsa bu sistemde size bunu deneyimletmek ve bunu göstermek zorunda. Ne oluyor? Siz altmış beş kilodan bir gram daha az bir kiloya belki iniyorsunuz. De diyetisyene gidiyorsunuz, yemeklerinize dikkat ediyorsunuz. Her şey tamamıyla bir formül olmuş durumda artık sizin için. Böyle zayıflamam lazım lazım. Evet, altmış belki belki düştünüz elli dokuz kiloya ama aradan kısacık bir zaman geçince bir bakıyorsunuz tekrar altmış beş, altmış altı, altmış yedi, yetmiş neyse o sizin için sorun olduğunu düşündüğünüz kiloya yine gelmişsiniz. Çünkü eylem çözümleri her zaman ama her zaman çok geçicidir. Eylem çözümleriyle birlikte, yani diyetlerle o yapılması ve yapılmaması gerekenler sizin için her neyse bedeninizin alıp kabul edebileceği, o bilinçaltını da sizin inandıklarınızı da bırakıp değiştirdiğinizde birlikte paralel giderse, eğer bu yolda beraber el ele yürürseniz o zaman ne oluyor? altmış beş kilo değil de her ne istiyorsanız o kiloda buluyorsunuz kendinizi ve artık gerçekten ne yerseniz yiyin. Canınız ne yemek istiyorsa, ne kadar yemek istiyorsa yiyin. Bilinçaltınızı temizlediğinizde, o inançlarınızdan özgürleştiğinizde, o hani sinirlendiğiniz kişiler var ya, yiyip yiyip kilo almayanlar. Çünkü onlar bedende onu yaratıyor. Belki siz zayıf kalmakla kendinizi görünmez kılmayı seçtiniz bir zaman. Ya da çok kilolu olmakla belki bir zaman yaşadığınız bir şeyde sizin için kilolu olmak güç demek ya da daha görünür olmak demek. Bu her neyse onun için o kiloya tutunuyorsunuz belki de. Ve para. Sizin için şu anda bunu dinleyen, bu videoyu dinleyen herkes için, herkes için ama istisnasız mutlaka aylık kazanabileceğiniz bir maksimum bir tutar var. Belki beş bin, belki on bin, belki yirmi bin ama ben şu anda burada size bir milyon lira kazanabilirsiniz ayda desem hanginiz buna inandınız? Yüzde yüz. Aa, evet kazanabilirim dediniz. Muhtemelen hiçbiriniz.
Şunu fark etmenizi istiyorum. Bugüne kadar aklınızdan geçen, kalbinizden geçen her şey tamamıyla önünüze konuldu. Bir tepsiyle sizin önünüze getirildi ve o size sunuldu. Siz ne kadar para kazanıyorsunuz şu anda? Zaten o kadar kazanabileceğinize inanıyorsunuz çünkü. Ötesi için ya hak etmediğinizi düşünüyorsunuz ya ailenizde öyle görmediniz çünkü hep kazanılması gereken bir miktar var ve belki hep zor kazanıldı bu. Ya da belki o para sahip olunduğunda size kötü geleceğini düşünüyorsunuz. Hani para adamı bozar inancı var ya o Türk filmleri. Ne yazık ki hepimizin çocukken izledikleri zenginler kötüdür ve fakir insanlar çok daha mutlu ve çok iyi kalplilerdir ya. Belki sadece iyi insan olmayı sürdürmek için parayı reddediyorsunuz ama hep bir sınır koyuyorsunuz. Şu kadar lira kazanabilirim. İşte şunu almak için şunu yapmam lazım. Buna sahip olmam için şöyle olması lazım. Bu olmuyor çünkü onun yüzünden. Bu bir türlü olmuyor çünkü bana o öyle söylediği için. Çünkü, lütfen bırakın başkalarında bir şeyleri aramayı. Ne oluyor ya da ne olmuyorsa siz buna izin vermediğiniz için. Önünüzden çekildiğinizde, hep bunu söylüyorum, kendi önünden çekil. Hiç kimse sizi hiçbir konuda durduramaz. Hayalleriniz de buna dair. Lütfen hayallerinizi, o hayal ettiğiniz her neyse onu deneyimlememiş, hali hazırda ona sahip olmamış, onun ne olduğunu bilmeyen insanlarla gidip hayallerinizi paylaşmayın. Çünkü onu bir ateş olarak düşünün, üzerine bir kova su döküp o ateşi söndürüyorlar. Sizi sevmedikleri için değil, belki ona cesaret edemedikleri için, belki zamanında ona dair benzer bir şey yaşayıp sizi belki ondan korumak için. Ama şunu hiç unutmayın, hayallerinizle aslında biraz kendinizi sınırlamak evet ama hayal kurmak dünyanın en güzel şeyi. Hayallerinizin ötesinde her şeyin olması sadece ama sadece sizin elinizde, sizin enerjinizle mümkün. Siz bir araba nasıl bir benzine ihtiyaç duyuyorsa bir yerden bir yere gitmek için, siz de hayallerinize doğru ilerleyebilmek için o enerjiye ihtiyacınız var. Bu da sizin etrafınızdaki o enerji vampirlerinden uzaklaşmanız demek. Size şikayet eden, size kurbanlık yapan, sizi eleştiren, sizi aşağı çeken herkes sizin enerji vampiriniz. Bu çok yakınınızda olsa, arada bir gördükleriniz de olsa lütfen onları ayıklamaya başlayın. Çünkü bir yerden bir yere gitmek için diyorum ya işte bir benzine ihtiyaç var. Enerjinizi kimseye kaptırmayın. Hiç kimseye vermeyin. Bu yemek değil, su değil, acıktığımda yiyeyim, işte dur susadım su içeyim. Bu enerji o kadar özel bir şey ki çocuklarımızı, sevdiklerimizi koruduğumuz gibi onu korumamız gerekiyor.
Yoksa sahip olduklarımıza bir türlü ulaşamıyoruz. Hani bir yerden bir şey alırken uzanırız ama elimiz yetmez, ayağımızın altına bir şey koyarız, bir tabura, bir sandalye, ancak öyle erişebiliriz ya işte oraya. O enerji bizim her zaman bizi destekleyen, oralara ulaşmamızı, dokunmamızı sağlayan muhteşem mucize ve saklanması, kollanması gereken bebek gibi bir şey diyeyim size. Lütfen ona sahip çıkın, lütfen onu koruyun ve kollayın. Kendinize limitler koymayın, kendinize sınırlar koymayın. Birileri size bir şey söylediği için sadece o kadar deyip nokta koyup o devamını öldürmeyin. Her zaman her şeyin bir üst versiyonu var. Her zaman her şeyin çok daha iyisi var ve siz bunları hak ediyorsunuz. Ve siz bunları kolaylıkla elde edebilirsiniz. Çünkü buna muktedirsiniz. Çünkü buna gücünüz var. Ne olur hayatınızda sınırladıklarınızı bir düşünün. İşte daha iyi bir ilişkim olamaz. Çünkü hikaye var arkada geçmişte yaşadığınız. İşte daha iyi bir işe sahip olamam. Çünkü uzun yıllardır buradayım. Daha iyisini mi bulacağım? E artık böyle gelmiş böyle gidiyor. Her neyse bu tutunduğunuz hikayeleriniz, hep geçmişe referans noktası aldığınız, lütfen onları artık bırakır mısınız? Ego bizi güvende tutmak için aslında her zaman yaptığımız şeyleri yapmayı sürdürmeyi ister. O B kutusuna geçme yolculuğunda her zaman bizi çekiştirmeye başlar. Egonuzun kurbanı olmayın. Egonuzun sizi yönetmesine izin vermeyin. Ego Latince ben demek. Ve sizin aldığınız kararları koruyan ve kollayan bir mekanizma aslında. Bu çok yanlış tanımlanıyor bizim dilimizde, Türkçe'de. Egonun çok daha e, şımarık, çok daha kibirli, işte çok daha böyle duyguları e, insanlar tarafından çok daha böyle böbürlenerek. Hayır, öyle değil. Ego ben demek. Ve iyi ki egomuz var, evet, çünkü adınızı bile size söylediğimde dönüp bakmanız için o ego aslında devrede. Sizin çayı şekerli içmenizin kararı verdiğiniz işte o ego artık o çayı şekerli içmeyi seven. Onun için artık şekersiz çay içmek belki o süreç size biraz zor gelir. Tadına alışamazsınız. Bir alışkanlığı bırakmak zordur çünkü o sizin A kutunuzdur ve güvenlidir. Onu biliyorsunuzdur, deneyimlemişsinizdir. Her zaman cesaret. Değişimin en büyük adımı cesarettir. Cesaret sizin için o cebinizde tutacağınız en güzel hediye aslında. Bir gün çıkarıp açtığınızda bir bakıyorsunuz ki her şeyin mümkün olduğunu, her şeyin sizde başladığını ve sizde bittiğini. Lütfen önünüzden çekilin, olur mu? Sınırlarınızı kaldırın, o limitlerinizi bırakın, her şeyin sonsuz ve sınırsız olduğunu bilin ve buna sahip olmanın tek ama tek sorumlusunun ya da olmamanızın tek sorumlusunun yine kendiniz olduğunuzu bilin ve fark edin. Bugün yazmak ister misiniz? Siz en fazla ne kadar para kazanabilirsiniz?
Ya da hayatınızda en çok nasıl bir ilişki sizi mutlu edebilir? Nasıl biri hayatınıza gelebilir de bir türlü gelmiyor diyorsunuz ya o ilişki. Geçenlerde bir hanımefendi yazmış. Hep aynı kötü aşkları hayatıma çekiyorum. Bir bakın bakalım. Buradan kazancınız ne? Neden kendinizi frenliyorsunuz? Neden kendinizi sınırlıyorsunuz? Çok güzel bir aşk, harika bir ilişkin içinde olursanız orada ne oluyor? Bu çok güzel bir egzersizdir. Bir şeye sahip değilseniz ona sahipmişsiniz gibi kapatın gözlerinizi. Hayal kurmaya başlayın. Çok güzel bir ilişkiniz var. Muhteşem sürprizler yapıyor size. Her gün aşkınız, sevginiz çok daha büyüyor. Birbirinizi hep özlüyorsunuz. Birlikteyken çok keyif alıyorsunuz. Sadece gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz, geziyorsunuz. Hiç bugüne kadar yaşamadığınız bir şey. E burada inanın öyle bir şey var ki işte sizi bundan tutan, onu bulduğunuzda o güzel ilişki dediğiniz neyse işte o tanım asla olmaz dediğiniz bir anda gelip sizi buluveriyor. O senaryonun içinde hani gülümserken hayal ediyoruz ya işte şöyle olsa böyle olsa, orada böyle bir hmm, o müzik sesi biraz kısılıp böyle bir aşağı doğru bir hmm oluyor. O sizin kararınız işte. Ya hak etmiyorsunuz ya öyle bir ilişki olursa sonu her zaman bir ilişkinin belki kötü gider, güzel başlar ama kötü biter. Nasıl bir bakış açısına sahipsiniz bilmiyorum. Belki hak etmiyorsunuz çünkü ailede kendinizi hiç değerli hissettirmediler size. Ki siz kendiniz değerli, değer, değer vermezseniz ve kendinizi değerli hissetmezseniz zaten hiç kimse size bu duyguyu söyleyemez, hiç kimse bu duyguyu hissettiremez, hiç kimse tarafından size bu boşluklar doldurulamaz sizden başka. Sınırların ötesinde olmak için alın kalemi kağıdı elinize. Kendinizin o değişmiyor dediğiniz neler varsa hayatınızın içindeki o alanları yazın. Hangi kararlara sahipsiniz bununla ilgili? Görüntü, kilo, aklınıza ne geliyor? Ev, araba, ilişki, kariyer, para, neyse bir türlü olmuyor dediğiniz, bakın bakalım, yazın diyorum. Çünkü yazdığınız o kağıdı bir yere koyduğunuzda lütfen onu da unutmayın ama olur mu? Sonra tekrar açıp baktığınızda ego unutturuyor. Çünkü güvenli kutuda sizi tutmayı sürdürmek onun görevi. Aa evet bak doğru böyleydi deyip kendi yazdığınızı bile sonradan okuduğunuzda aa deyip şaşırabiliyorsunuz ki sadece düşüncede kalıp böyleydi deyip bu alanda olmak size o farkındalığınızın aslında çok küçük bir bölümünü deneyimletiyor. Farkındalığınızı sınırlıyorsunuz. Ben yazarak çalışmayı önemsiyorum. Lütfen bunları bugün yazın. Hatta bu postun altına da yazarsanız dediğim gibi daha önceki videolarımda da sonradan izleyenlere ve e, burada birbirinizi izleyenlerin o yorumları ilham olabilir. Birçok katkı alanı açılıyor aslında buradaki her bir kelimeyle. Ne olur yazın bakalım siz neyi sınırlıyorsunuz? Ne bir türlü hayatınızda olmuyor ve hangilerinden en çok şikayet ediyorsunuz? O kısır döngünün içinde sürekli dönüp dolaşıyorsunuz. Yazın bakalım. Bunun ötesine geçmek Mümkün. Bu sadece ama sadece sizin farkındalığınızla ve o alanın değişimine izin verişinizle, geçmişe kör olup geleceğe gözlerinizi açmanızla mümkün. Anda kalmak sizi genişleten ve büyüten bir şeydir. Lütfen geçmişin endişeleri ve geleceğin o e, pişmanlık ve endişe sizi her zaman bir kere geride tutar. Bunu unutmayın. O geçmişin pişmanlıkları, geleceğin endişeleri diyoruz ya, bakın nasıl bir enerji geliyor şu anda. O zaman şu anı yaratamıyoruz. Çünkü hep bir korku var. O korku alanı zihnin beta frekansında oluşu sizi, o enerjinizi de gün içinde yiyip bitiren bir şey. Hiçbir şey yapmasanız da, hiç kimseyi görmeseniz de sadece böyle düşünmek bile size kendinizi yorgun hissettirebilir. Bazen deriz ya, ha bugün hiçbir şey yapmadım ama ha ne kadar yorgunum, sanki böyle üzerimden kamyon geçmiş gibi. Neden? Üzerinden, üzerinizden aslında siz geçtiniz, kamyon değil. Bırakın o düşünceleri, bırakın ne olmuş, mış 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 mışları ne olur bırakın. Şimdiye gelin ve cesaretle yepyeni bir gelecek sizin ellerinizde. Yeter ki bunu size sunmasına bu evrenin, o yaradanın izin verin. Her şey sizinle mümkün. Önünüzden çekilin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın. Hayatınızdaki tüm şikayetlerinizin şükürlere dönüştüğü bir siz için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirsiniz deyip bir soru işaretiyle ayrılıyorum karşınızdan. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.